İnsan öyledir. Kendini, kendi yani bünyesinde kendi kendine yaşadığı zaman kendini aydınlıkta zanneder. Çevresine de aydınlık verdiğini zanneder. Yani ahmak odur ki gafletli, boşa geçirdiği bir ton da zaman var. Gafletli zamanda çok ama kendini aydınlıktaymış gibi zanneder. <coughs> Yani hayvani sıfatta olduğunu bilen uyanamaz ki. İnsan karanlıkta yaşar. Ama o karanlık ehline Allah öyle bir şey yapmış ki aydınlık zannettirmiş. Sanıyor ya. Zanı da öyle yaratıyor Allah. İşte o yüzden insanlar bir mürşid-i kamile gittikleri zaman yani kalpleri böyle sanki neşeliymiş gibi yalan. Kalpleri kasvet basıyor, darlık basıyor. Yani bir insanı şöyle anlamak lazım. Al getir mürşidin oraya teslim et. Daha da dönmeyeceksin de seyret nefsi. Bir hafta, 10 gün, 15 gün sonra nefsi bir ay sonra seyret. Bak ne hallere çıkıyor. Ama işte bu böyledir. İşte insan bazen Allah'a yakın, mürşide yakın olan insanlara rastladığı zaman eğer Allah Celle Celaluhu kalbi yumuşattıysa o insan kendi karanlığını görmeye başlıyor. Kendi dünyasında karanlıkta yaşayanlar kendi karanlığını asla göremezler. Ama gerçekten bir insan talip olsa tezkiyeye, terbiyeye, bakın dikkat edin. Talip olsa Allah Celle Celaluhu hakikati gösterecek. Hakikati bize nasıl gösteriyor? İşte bu şekilde gösteriyor. Biz zanla sandık yaşadık. Ama şimdi bize bir gösteriyor ki ne kadar bozukmuşuz, nefis varmış, bunun hayvani sıfatları varmış. Bak neler. Sonra örneğin hakikat ehlinden gittin yanına, ne kadar insan içinde böyle bir yoğun mutluluk yok ha. Az veriliyor. Çoğu ne? Kurmalar, darlanmalar. Bugün örneğin böyle mübarek beldelere giden insanların %90'ı bunları yaşıyor. Ama bunları bilmiyor. O darlanmadan dolayı dört dönüyor. Ezan namaz çıkıyor, dört dönüyor, yemek, uyuyacak bir köşe. Böyle hep bunları kovalıyor. Nefis dönüş vaktini ayarlamaya çalışıyor. O yüzden kısa tutuyorlar patlamasın insanlar diye. Öteki türlü hizmete falan gittiği zaman ona göre program atılıyor. Onlar da başka şekilde aldanıyor. Devamlı kal da göreyim. Devamlı yaşa da göreyim. İşte ben orada menzilde yaşarım. Ne yaşarsın sen ya? Bir git antrenman yapsana ya. Bir müsaade al, bir 10-15 gün kal. Hizmete değil ama. Böyle bir gezin.
Bakayım yapıyor mu yapamıyor mu? Nefsini bir gör. Şimdi hizmet için Allah ne yapıyor? Hizmeti orada düzeni kurduğu için hizmet edecek insanın gönlüne gazı veriyor. Oradaki işlemler yoksa yapılmaz. Nefsini beri ediyor Allah. Bu kolaylık sağlıyor. Nerede insan uyanır bunu biliyor musun? Müsaade alıp da, çünkü bir zaman öyle oldu. Gavs-ı Hazretleri'nde bir ay camide yaşadım. Bir ay. İbadet taate. Müsaade aldım, müsaade verdim mübarek. Orada bunları yaşadım. Bir ay Ramazan'da yaşadım bunları. Buradan tecrübe edip de anlatıyorum. Bir iş güç yaparsan, hizmet yaparsan anlamazsın bunları. Nefsin orada çıkıyor. Zaten irşad edilecekse kardeşim insan nefsinin patlaması lazım. Patlamayan insanın nefsi irşad olmaz. İrşadda olduğunu zanneder. Ha irşadın bir kıyısında köşesindedir. Onlar olur. Ama içinde değildir. Nefsi patlayacak. Onu görecek insan. Yoksa nefis seni zaten kullanıyor. Allah seni getiriyor güzel beldeye. Sen onun nefsin devreye giriyor. Benliğe soktuğu için ne yapıyor? Üstüne alıyor, yorumluyor, kendini kusuyor. Allah muhafaza etsin, böyle yaşıyoruz. Ama normal demin dediğim gibi geliyor, kısa sürüyor otobüs, hop gidiyor, 1,5 gün sonra gidiyor. Nefis bir buçuk günde bilen nefis ne yapıyor? Otobüs ne zaman kalkacaktı? Hemen gidiyor kafileden birisini arıyor. Ne zaman kalkıyoruz? Kaçta kalkıyoruz? Başlıyor kurcalamaya. Kaçacak delik arıyor. Şimdi bunu ama kalkıp da Sofi çekiniyor, korkuyor, söyleyemiyor. Aslında söylese gitse mürşide dese kurban niye ben böyle oluyorum dese şifa bulacak. Ama yok, o da yok. Otobüse binen mutluluktan uçuyor, uçağa binen mutluluktan uçuyor. Bu Medine Mekke ziyaretine gelenlerde de aynı. Halbuki bir sofinin, normal bir sofinin orada ölmek istemesi lazım. Ha şimdi bunu işiten nefislerde öyle bir şey var. Ha ben istiyorum. Yok kardeş, öyle değil. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım, çok bilgilenmemiz lazım. Ne, neden, niçinleri öğrenirsek işte o zaman korkmayız. Yani ben mezele gittim ziyarete sultana diyelim. Bir mutluluk olacak ama darlık çok olacak. Bak insan bunda örneğin ne yapıyor? Bilmezse bunu saklıyor. Hakikatini saklıyor. Halbuki bilirse ha bu kötü bir şey değilmiş. Gerçekmiş. Ne yapacak? Gidecek mürşide. Kurban ben ne kadar gelsem böyle kısa da geliyorum. Böyle durumlu yaşıyorum. Üzülüyorum. Dese vallahi sultana söylemek Rabbil Alem'e ne kadar gidiyor. Silsiledir bu ya. O der bir şey, dua eder, bir şey der. Onun o sözleri de ne olur? Şifadır. Mürşidin sözleri şifadır ha. Bugün Allah'a hamdolsun Gavs-ı Sani Kaddesallah'da yaşadım. Kulaklarım çınlıyor.
Ama işte bunlar hep söylene söylene öğrenildi. Çünkü ne, neden, niçinin cevabı onlardan gelsin. Yoksa öteki türlü ne oluyor? Sofi kurmaya başlıyor, darlanıyor. Şimdi bunu da bilmiyor, sormuyor. Öğrenmediği zaman ne oluyor? Kendi cevap veriyor. Cenab-ı Allah da ne yapıyor? Aynı düzeni kuruyor. Karışmasın diye kutsal yerler buraları. Çarşıyı pazarı karıştırır kul. Şeytan oralarda daha kuvvetli gezer. Kavga çıkartır, fitne çıkartır. Dört döner orada nefis. Ne yapıyor Cenab-ı Allah? Darlık, ferahlık, darlık, ferahlık. Bu şekilde bir gün, iki gün, üç gün, bir hafta tutuyor. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Ama insan bunları bilse ne neden içinleri mürşide yaklaşacak. Mürşitten paylaşacak duygularını. Çok güzel olacak. Duygularınızı mürşitten paylaşın. Tabii şimdi yoğunluk vardır, çok kalabalıktır. Olsun, niyet et git, söyleyeme. Allah Celle Celaluhu biz İslam dinindeyiz. Niyet çok önemli, çok kıymetli. Samimi bir insan öyle yapsa, kurnazlık değil ama, samimi insan öyle yapsa, vallahi Allah Celle Celaluhu boş bırakmaz. Onu söylemiş gibi kabul eder. Çünkü yoğunluk var. Kulları Allah Celle Celaluhu boş bırakmaz, üzmez. Niyetlerini kabul eder. Ama konuşmak isteyen insan da ikindinden sonra otursun camide, çıkmasın. Ön safta o sıraya girilen bölüme geçsin. Akşama kadar otursun orada. Önünde. Oturacak kardeşim. Mürşitten de konuşmak isteyen bu azime girsin. Bu azimde olsun. Aç Kur'an'ını oku, bekle. Nefsin kurtlanır, rahatsız olur. Kalkası gelir, bir sigaraya gideyim, bir şey yapayım. Ya da ikindi çık hemen git çık gel. Yani oturacaksın kardeşim. Bak bakayım oluyor mu olmuyor mu? Yani öyle öteki türlü Allah için nasihat alın. Yaşayın. Bilin, öğrenin. Yoksa unutmayın, insan bir bağlantıya giremezse mürşide, gönlüne, oradan istifade edenden de istifade edemezse inanın ne, neden, niçinleri biz cevap veriyor. Kalpte şeytan, nefis cevap veriyor. Rahman vermiyor canlar. Veli'yi anlatıyoruz ya, mutmainleri anlatıyoruz kardeş. Biz mutmain zannetmekle mutmain olmuyoruz. Bizim kalbimizde nefis var. Nefis veriyor cevapları. Ama insan bunları bilmediği zaman Allah'tan diyor cevaplar. Her günde 350 tane düşünce gelse sorulacak şeyli hepsine cevap veriyor nefis. Nefsi ne? Müslüman benim. Ya tabi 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 tabi. Ne zaman oldun? Bir tövbeyle oldum. Oldu, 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 oldu. Koca sultanlar irşad edildiler. Ne imtihanlar yaşadılar. Sofi bir tövbeyle maşallah mutmain oluyor. Şeyhim dediği insanların bir imtihanları var. Vallahi zerresini kaldıramayız.
Daha küçük çocukken terbiyeye giriyorlar. Canlar, canlar, canlar. Büyük şeylerin pisliklerinden uzaklar. Haram lokmaları yok. Canlar, canlar, canlar. Ne anneleri var, nasıl bakılıyor, ne babaları var, nasıl bakıyorlar. Helal lokma dışında lokma yok. Gırtlaklarından girmez, evliya olamazsın canım. Nasıl Peygamber Aleyhisselam Allah koruduysa aynı Allah onun varislerini, gerçek varisleridir bunlar. Gerçek varis bunlardır. Bunları da öyle koruyor. İnsanlar buralara bakmıyor ki. Ooo sultanım ooo. Hayatından haberi yok ki. Halbuki bir sofi şeyhinin hayatını bilmesi lazım. Yani çok kusurlarımız var, eksiklerimiz var. Dikkat edeceğiz, uyanık olacağız. Ona göre yaşayacağız. Benim Mehmet'im.